Profesörün dikili taşı işaret ettiğini anlayan kahramanlarımız, taş anıtın yüzeyine kazınan işaretleri araştırırken caddenin karşısında bir dükkan görmüştü. Dükkanın tabelasında tıpkı ajandadaki resimde olduğu gibi eski bir ses kayıt cihazı vardı. Antikacı yardım etmeyi kabul etmişti ama önce bir sorusu vardı. Soru profesörün istediği küçük bir önlemdi. Antikacının doğru kişiye yardım ettiğini anlaması için Elif'in soruyu cevaplaması gerekiyordu. Yaşlı adam evlerini terk ederek yollara düşen küçükler ve büyük babasını nereden tanıdığını öğrenmek istedi. Elif'in dükkanda gördüğü eski kitaplar zihninde bazı görüntüler canlandırmıştı. Aradığı cevap profesörün doğum gününde hediye ettiği Antikacı Dükkanı adlı romandı. Antikacı cevapla birlikte eski bir ses kayıt cihazı çıkarmıştı. Profesör kayıtta şehrin en ihtişamlı çeşmelerinden birini anlatıyordu. Rivayete göre Mısır'dan Osmanlı Sarayı'na getirilen önemli bir hediye tam burada sırra kadem basmıştı. Ses kaydı tam burada sona eriyordu. Şimdiki hedefleri 3. Ahmet Çeşmesi'ydi. İki arkadaş sohbet ederek bir süre daha yürümeye devam etti.
Bu kadar gizemli olmaya ne gerek var ki?
Diye iç geçiren Fatih'i sakinleştirmek arkadaşına düştü. Elif, profesörün oyunları ve bilmeceleri çok sevdiğini, birlikte nasıl eğlenceli zaman geçirdiklerini anlatmaya koyuldu. Ellerindeki ajanda aslında büyük bir bulmacanın parçasıydı. Kahramanımız ajandanın serüvenlerinde çok önemli bir yere sahip olduğunun farkındaydı. Fakat anlayamadığı nokta sürekli karşılaşıp durduğu gizemli adamların bunu nereden bildiğiydi.
Neyse ki artık yolumuza çıkmıyorlar. Profesörün bulmacaları ve şifreleri yetmiyormuş gibi bir de onlarla uğraşırsak gizemi hiçbir zaman çözemeyiz.
Tarihi çeşmeyi görünce profesörün büyük bir hayranlıkla anlattıklarında ne kadar haklı olduğunu anlamıştı. Çeşmenin ahşap çatısı dışa doğru genişletilmiş ve büyük yapıyı güneş ışığı ve diğer çevresel zararlara karşı korumasını sağlamıştı.
Biraz gerilerinde kalan küçük turist grubu da onlar gibi çeşmeyi inceliyordu. Elif çatının üzerindeki küçük kubbelere ve ahşap saçaklardaki süslemelere baktığında çeşmenin tıpkı eski bir resim gibi muhafaza edildiğini düşündü. Fatih ise tüm dikkatini Sultan 3. Ahmet tarafından yaptırılan çeşmenin süslemelerine vermişti. Bir süre ipucu bulmak umuduyla çeşmenin etrafını dolaştılar. Çeşmenin tarihi hakkında turistlere bilgi veren rehberin anlattıkları Fatih'in ilgisini çekmişti.
Lale Devri boyunca padişahlık yapan Sultan 3. Ahmet, hattat ve şairdi. Necip mahlasıyla şiirler yazdığı ve musikiyle yakından ilgilendiği söylenir.
Kahramanımız küçük gruptan uzaklaşırken ajandada bununla ilgili bir bölüm gördüğünden emindi. Profesörün bir dörtlüğün altına Necip diye not düştüğünü hatırladı. Bu, rehberin de bahsettiği gibi Sultan 3. Ahmet'in mahlası olabilir miydi?
Bundan sonra neler mi olacak? Hemen www.canliseruven.com adresinden bana katıl. Maceraya birlikte devam edelim. Önerilerini bekliyorum.
Türk televizyonlarının en bilgili, en heyecanlı, en kıpır kıpır haber bülteni Haberin Olsun hoş geldiniz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bültenimize takvim yaprağımıza göz atarak başlıyoruz.